Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağım. Evet arkadaşlar, bunu YouTube'da ilk defa yapıyorum. Umarım beğenirsiniz. Yani ilk defa değil de videolarda ilk defa yapıyorum. Umarım beğenirsiniz. Neyse giriyorum. Ben zaten önceden dünya oluşturmuştum. Giriyorum. Evet arkadaşlar. Gördün. Akşam başladık. Ne? Nasıl ya? Oğlum. Ne? Arkadaşlar ben şunu biraz daha ayarlayacağım. Daha farklı. Tamam. Umarım iyi görünüyordur. Bu. Canım az gidiyor. Yüksekten pek yüksekten düşmedim. Ah, köy var. Köye doğru gideyim bari. Ama canavarlar var şurada. Ben iskeleti daha öldüremem. Köyde bir şeyler vardır. Umarım yani başka bir şey değildir. Yani anlarsınız işte. Çok acıkmışım. Ama oyunda arkadaşlar. İki yemek param gitmiş zaten, görüyorsunuz. İskelet beni görmeden. Ha hayır, okçu okçu. Arkadaşlar gidiyorum, gidiyorum. Ya uçmayı çok isterdim. Arkadaşlar uçmayı çok isterdim de uçamıyorum. Orada neyse. Ben arkadaşlar Minecraft'la ilgili pek bir şey bilmiyorum. Eğer çok düşük bir şanslı bir şey gördüysem beni şeyde uyarın. Videoda bittiğinde beni uyarın. Söyleyin arkadaşlar. Böyle bir şey olmamalı deyin. Çünkü ben bilmiyorum onu. Gerçekten videolarım için çok emek harcıyorum. Böyle bir şey var mı onu da bilmiyorum. Neyse sonradan buraya gireceğim arkadaşlar. Dur.
I'm watching you. İki tarafında da yazıyormuş. Ben şurayı canlanma noktası olarak ayarlıyorum. Şu ne alaka? Evlerin hepsi kırılmış. Arkadaşlar, böyle bir şey var mı? Bence olmamalı. Yoktur böyle bir şey yani. Bütün köylüler de ölmüş. Oha! Böyle bir şey var mı yok mu onu bilmiyorum ama ben. Onu siz bilirsiniz. Arkadaşlar. Bu ne? Oha! Evlerin üstünde niye böyle bir şey var? Abi sigara mı içiyorsun? Abi sanırım çok sigara içmişsin o yüzden. Ne oluyor? Neyden kaçıyor ki bu? Ha, 63. Ne oluyor? Yine başa döndük biz. Ne değişti bunda? Aşağı. Evet arkadaşlar. Bitti bu kasette. Ha? Ben niye yere bir şey yaptım? Bu arada arkadaşlar her şeye dikkatli bakın. Yani ben size o yüzden bir şey mi oldu? Ha, şurada tabela var. Tabela. Ona bakacağım.
Arkadaşlar, bu dünyayı ben açtım. Ama açtıktan sonra hiç girmedim. Gördüğünüz gibi her şey yeni. Başarımlar yeni yeni geliyor. Game now mu? I'm watching mi? Oğlum niye böyle burası? Burası çok sessiz oldu. Tek bu ev kırık değil. Daha ben köyü gezeceğim arkadaşlar. Var. Arkadaşlar, ben bir player göreceğimi düşünüyorum. İnşallah player olur tabi. Ha, yine geldiğim yer. Aha, burası da kırık değil. Burada ha, bazı parçalar eksik ama. Niye böyle bir şeyler var ki? Sanırım kapatma. Buradan çakmak yakma ya, yani ateş sesi geliyor. Buranın içinde bir şey mi var? Leave now mı? Çıkmıyorum kardeşim. Burayı izleyenlere göstereceğim. Sonuçta onları da seviyorum. Onlar da arkadaşım benim. Yani stop. Leave now. You are not welcome. Ya kardeşim, sana mı ihtiyacımız var sadece? Ha. Burada merdiven yok. Neyse biz yapalım. Merdiven nasıl yapılıyor ki? Yapalım hemen. Bu ara Minecraft hakkında gram bir şey bilmiyorum. Sadece YouTube'da falan videolarda görüyorum. Herobrine gerçek mi arkadaşlar?
Bu ara kardeşim var diyor. Aa. Lamalar falan var. Gerçekten player yok mu ya? 4, 8. Umarım değecek bir şey vardır. Bu ne? Neyse. Merdiven burada. 3 tane mi? Arkadaşlar gerçekten doğruyu söylüyorum. Ben bir şey eklemedim oyuna. Çubuk yapabiliyorum. Neyse bir çubuk daha yapayım. 17 tane olsun. Al. Bu kadar yapabiliyorum. Bu ara arkadaşlar benim kardeşim doğdu. Bunun ayrına bir like, abone olursunuz. Tamam, şunu kırıp altıma koyacağım. Ben o kadar pro değilim ama. Ha, tamam oldu. Stop. I'm watching you. Shut the fuck up man. Etraftaki şunları deneyerek yapacağım. Artık bıktım. Oh. Aldım. Ha, daha merdivenim varmış. Yeah, shut the fuck up man. Tam üstte çıktım. Ya bunun için hiçbir şey yokmuş. Allah Allah. Niye beni bu kadar uğraştırıyorsunuz? 2 saattir yukarıya çıkıyorum ben. Onun için çok şey harcadım. Aa, böyle bir şey var mı arkadaşlar? Nasıl? Orada bir şey mi var? Durun arkadaşlar.
Video çekiyorum. Aa, player. Bana birazcık taş bir şey verir misin? Oh! Ne yaptı o? Herobrine'a da benziyor. Player mı o? Kör etti beni. Neyse. Umarım player'dır yani. Ah! Ah, bu ne? Kır. Bunlar kırılıyor mu? İnşallah bana gelir. Hayır. Burada kapana kısıldık arkadaşlar. En azından ben. Dermiş. Ben yere ikide bir saman mı koyayım? Ne engelliyor bir? Heh. Yine o player'ı görürsem yardım isteyeceğim. Çünkü akıllanmadım. O pis birisi. Kötü birisi. Herobrine mi olan? Ah, yanıyorum. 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 Ha? Yanıyorum lan, yardım et. Ha? No? Ne? Nasıl yani? Kardeşim. Ne? Ne yaptı lan? Allah Allah. Çok garip. Ne yaptı onu? Allah. Ha? Ya ben niye bırakmışım? Dur, vurup açacağım. Tükürme, tükürme, tükürme. Pislama, pislama. Öleceğim.
Lama saldırma, lütfen saldırma. Arkadaşlar, Minecraft devamını isterseniz getiririm ama istemeyin. Çünkü Herobrine mı ne bir player gördüm. Gerçekten korktum. Huh? O yüzden istemeyin. Bay bay.